Bravo.
Aferin mi bize?
Aferin. Vallahi plan mükemmel işledi. Onur darmadağın oldu. O gözündeki ışık puf diye söndü gördüm.
Gözündeki ışık. İyi misin?
İyi miyim? Geçti gitti işte. Hadi bizi biraz sulasınlar be.
Anlaştık. Hemen ilgileniyorum. Ama malum birkaç kişiye önce selam vermem lazım.
Tamam.
Harika.
Şebnem geldi.
Yani böyle insanı...
O da çok çalışıyor ama.
Tamam. Oh mon Dieu. Ne yapacağız biz seninle? Sanki böyle slow motion'da konuşuyor gibi.
Yani bunca yıllık güzelim ben böyle yakışıklı görmedim ya. Bu ne? Hayır bundan yakışıklısı herhalde Zincirlikuyu'da falan yani.
Ay, o nasıl söz öyle? Ay, sen bakma onlara, sen hiçbir yere gitme tamam mı? Hep buralarda böyle dolaş. Biz de seni izleyelim.
Ay.
Ah, bir bastı.
Neyse tatil diyorduk.
Merhaba Şebnem Hanım, nasılsınız?
Mesut Bey, ne işiniz var burada?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Ne yapıyoruz şu an? Ne yapıyorsunuz?
İyi, oturuyoruz kafede, güzel. Manzara da çok güzel.
İyi peki. Güzel. Nasıl çiçekleriniz? Yerlerini beğendiler mi? Gerçi birkaç güne daha ihtiyaçları var ama.
Ya ben de tam anlayamıyorum ama birisi sevdi, diğeri sevmedi galiba. Şebnem Hanım, göz ucuyla çaktırmadan masaya bakarsanız neden burada olduğumu anlarsınız.
Öyle mi?
Bu benim olsun mu?
Al. Hı. Niyazi'nin.
Niyazi'nin kelebeği. Bu kafede olması sizce de ilginç değil mi? Hı? Bunu araştırmaya geldim. Ve tam olarak soruşturma kapsamında merak etmeyin.
Hı. Şey mi o masaya koyduğunuz şeyin adı mı kelebek?
Evet, kelebek. O zaman size bir şey daha soracağım. Bu geçen buraya geldiğimde benim konuştuğum ama sizin asla tanımadığınız söylediğiniz adamlar. Tekrar burada gördünüz mü?
Kim? Çıkaramadım, anlamadım Mesut Bey.
Tabii. Muhakkak. Muhakkak.
<clears throat> Mesut Bey, bakın. Bir şekilde hayatımıza girdiniz. Ahbabımız oldunuz, ahbabım oldunuz. Arkadaşınız olduğuma beni inandırdınız. Evimize geldiniz, sohbet ettik. Hatta
Sakin olur musunuz biraz?
olamam. <laughs> Olamam sakin. Mesut Bey ne kadar zehirli bir insanmışsınız ya. Bakmayın, bakmayın öyle. Ben hala o çorba için, o gece için size minnettarım. Ama siz bunların hepsini beni tuzağa düşürmek için yapıyorsunuz.
Şebnem Hanım, benim bir işim var ve ben bunu yapmak zorundayım. Anladınız mı? Her şeye rağmen, size rağmen. Ayrıca bir meselem var.
Değil mi? Bir de bana sevgisizlikten bahsediyordunuz. Bence en büyük sevgisiz sizsiniz biliyor musun? Bu sevgisiz dünyada en duygusuz, en sevgisiz insan siz olabilirsiniz. Ya temsilcisi olabilirsiniz.
Kalbinizi kıracak bir şey mi söyledim? Neden böyle konuşuyorsunuz?
Benim kalbim kırılmaz Mesut Bey. Ben çocukları kurstan alacağım, kalkmam lazım, kusura bakmayın.
Lütfen sakin olur musunuz?
Bakın ben çok yakın bir arkadaşımı kaybettim. Ve bu dava tamamen onunla ilgili. O yüzden vazgeçemem. Beni anlıyor musunuz? Vazgeçemem. Çünkü hayatta olmayan bir çocuğa bunu borçluyum. Durum bu. Sizi kırmak istemiyorum. Ama vazgeçmeyeceğim.
Anlıyorum.
O zaman bir şey söyleyin. Şebnem Hanım bir şey söyleyin.
Bana gösterdiğiniz bu ilgi, bu tuzak.
Tuzak.
Tuzak, evet. Çünkü hiç kimse birbirine böyle davranmaz, böyle iyi davranmaz. Dünya <laughs> böyle bir yer değil yani. Ve ben de bunları yemem. Neyse. Elinizdeki şeyin ne olduğunu bilmiyorum. Resmi beyanım da budur.
Hadi. Deniz diyorduk.
Didemciğim.
Baby.
Şu, göremedim şimdi. Şu giden beyefendi kim?
Yeni müdavimlerimizden olabilir. <laughs>
Konuşacaklarım daha bitmedi, beni dinlemeden gidemezsiniz. Evet, insanlar birbirlerinden etkilenebilirler. Anladınız mı? İnsanlar birbirlerinin güçlerinden etkilenebilirler, zekalarından etkilenebilirler, hayattaki duruşlarından etkilenebilirler. Kimdim ben diyebilirsiniz, neydim ben diyebilirsiniz. Hatta ne iş yapıyordum ben bile diyebilirsiniz. O kadar.
Anlamadım.
Anlamadım. Aklımı başımdan alıyorsun Şebnem.
Olamaz. Oyun oynuyorsunuz benimle.
Bana bak. Her şeyi oyun zannettiğin dünyanda acaba bir kere olsun gerçekle karşılaşmış olabilir misin? Bir düşün.
Çok yoruldum. Çok yorgunum.
Ya nasıl hemen çöpün yanına koydular seni zıbınk diye. Eski eprimiş koltuk gibi çöpün yanına seni böyle attılar. Şebo. Şş, bana bak. Ara. Ya kızım ihtiyacım var işte. Neyi bu kadar dert ediyor? Ara şunu. Çıkar telefonunu ara. Ara ne dert ediyor?
Arıyorum.
Beni sorarsa yok de, ben burada yokum. Müsait değil.
Buyurun Şebnem Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz? Bir sıkıntı yok değil mi?
<laughs> Tabii sizin işiniz de öyle değil mi? Biri sizi arayınca bir sorun var gibi geliyor.
Öyle bir şey söylemek istemedim. İstediğiniz zaman arayabilirsiniz. Laflarız.
Laflayalım mı?
Olur. Peki belirli bir konumuz var mı yoksa doğaçlama mı gideceğiz?
Doğaçlamak. Doğaçlamak bile ne güzel bir konu. Hayatta doğaçlayabilmek. Kendin olmadan, tetikte olmadan. Hayali bile güzel.
Bir sıkıntınız var. Yanınıza geleyim mi? Ya da isterseniz siz buraya gelin. Uyuduğunuz divan özledi gibi.
Değildir. Yanlış anlamışsınızdır siz.
Niye böyle yapıyorsun? Yapma. Ne olur artık böyle yapma.
Neyi?
Yani diyorum ki biz sıradan insanlar dertlerimizi paylaşırız, birbirimize anlatırız. Dolayısıyla uzun vadede de olsa bunlara çözüm bulunur. Yani sevdiğimiz insanlar bizim dertlerimiz bitsin diye bizim için uğraşırlar. Anlatabiliyor muyum? Benim işim kurtarmak. Varoluşum bu. Başka bir şey bilmiyorum. Eğer siz isterseniz...
Teşekkür ederim. Ben kendi çözümümü kendim bulurum. Hep öyle olmuştur zaten. Vaktinizi aldım. Sağ olun.
Keşke her şeyin içinden seni böyle çekip çıkarıp alabilsem.
Ne diyor? Sordun mu beni? Beni niye sormuyor bu ya? Hiç sormuyor beni. Hiç mi özlemiyor beni ya? Komiserim. Şebo, bugün başka biri ararsa ne olur? Kimseyle görüşmek istemiyorum. Müsait değilim. Hiç kimseyi kaldıramayacağım bugün.
Umarım sizin kahve demleme standartlarınıza yaklaşmışımdır.
Bakayım.
Buyurun.
Teşekkür ederim. İyisiniz. Yani hiç fena değil.
Kahve için söylüyorsunuz değil mi bunları?
Bir yandan olağanüstü bir durum yaşıyorsunuz tabii. Tatsız, berbat bir durum. Ülkenin gündemindesiniz şu an, her yerdesiniz. Onur Bey New York'ta. Ve bu tatsız bir durum oluşturdu tabii halkın, kamuoyunun gözünde. Siz de çok sakinsiniz. Sanki bütün bu olanların hiçbirinin gerçekliği yok gibi.
Yok, tabii ki yok. Yani battığı falan yok. Öyle usulsüz bir durum yok, sakladığı bir şey yok. Finans dünyasını kandırdığı yok, öyle bir şey yok yani.
Ama algı her şeydir.
Bazen gerçeklerin önüne geçebilir değil mi? İnsanlar neye inanıyorsa gerçek bir anda o olabiliyor. Hatta hayatta insanlara karşı oyun oynamayı görev edinmiş kişiler de genelde bu algıyı silah olarak kullanıyorlar amaçlarına ulaşmak için.
Ne yapalım? Çocuklarımızın sağlığı, afiyeti yerinde olsun. Bize yeter.
Öyle. Geçen gün iyi değildiniz. Ama şimdi bayağı sakin gözüküyorsunuz.
Geçen gün de iyiydim, şimdi de gayet iyiyim.
Siz yaptınız.
Neyi?
Bu dedikoduları, bu haberleri siz çıkarttınız.
Daha neler? Oldukça fantastik Mesut Bey. Sizin için bile fantastik.
Hiç zannetmiyorum çünkü haberi çıkartan gazeteci ülke tarafından gayet bilinen bir gazeteci. Ama kaynağınız nereden diye sorduğumuzda ısrarla bilmiyorum diyor. Sizce neden? Neden?
Evet, ben yaptım. Öyle gerekti çünkü.
Peki neden? Yani kırgınlıktan mı yoksa aldatılan bir eşin intikamı mı? Adamın elbiselerini kesmek yerine.
Mesut Bey, sıradan tepkiler verecek bir insan değilim ben. Yani bunu anlamış olmanız lazım bu zamana kadar.
Evet, aldatıldım. Onur'un bir kafası karıştı. Çok üzerinde durmadım. Siz de Melisa'yla geldiniz. Bir oyunlar oynandı belki de ama...
Ama ne?
Ama bardağı taşıran son bir damla oldu tabii. Niye bunları size anlatıyorum? Neyse özet geçeyim Mesut Bey. Ben korkunç bir insanım. Tamam mı? Sizin o erdem dolu hayatınızda aklınızın almayacağı kadar korkunç bir insanım. O pembe dünyanıza sığmayacak kadar korkunç bir insanım.
Benim pembe bir dünyam yok Şebnem Hanım. Ben bir polisim. O kadar çok manyakla tanıştım ki, o kadar çok insanları en kötü hallerinde gördüm ki. O yüzden benim pembe bir dünyam yok. Siz de korkunç bir insan değilsiniz. Hatta yakınından bile geçmiyorsunuz. Kırgınsınız sadece. O kadar.
Size ne benim kırgınlıklarımdan? Benim kırgınlıklarım sizi niye bu kadar ilgilendiriyor Mesut Bey?
Anlamamış olamazsınız artık. Ya da artık bir şekilde anlamanız gerekiyor Şebnem Hanım. Çünkü sakin olmanız gerekiyor artık. Bir kendinizi bırakmanız gerekiyor. Oyun oynuyorsunuz. Ama bu oyun nereye kadar gidecek? Soruyorum, nereye kadar gidecek? Kendinizi üzmekten, kendinizi kırmaktan başka ne yapıyorsunuz şu an? Cevap verin.
Mesut Bey yeter. Yeter. Bana böyle davranmayın. Benim şu an şefkatle yumuşayacak bir lüksüm yok. Benim savaşmam lazım. Bana zaten iyi gelmiyorsunuz siz. Bana hiç iyi gelmiyorsunuz. Yardımcı da olmuyorsunuz. Aksine gider misiniz? Gider misiniz? Gidin. Evimden, hayatımdan çıkıp gider misiniz? Lütfen. Zaten ayarlarımla oynuyorsunuz. Gidin. Bakmayın öyle. Endişe etmeyin benim için. Gidin, üzülmeyin de. Kafamı karıştırıyorsunuz, kalbimi çalıştırıyorsunuz. Bütün duygularımı hatırlatıyorsunuz. Gidin lütfen. Benim savaşmam lazım. Çocuklarım var. Gidin, defolun.
Sakin olur musun? Lütfen. Lütfen sakin ol. Sakin. Bir kere.
Rüzgara kapıldım,
Hayat çok zor. Benim plan yapmam lazım. Bitmiyor. Bitmiyor bu. Topal Niyazi'yi de bana bağladınız.
Günden geceye hep kapı duvar verilmiş sözlere.
Hayallerimle oynuyorsunuz. Yardımcı da olmuyorsunuz. Gidin.
Tamam. Sustum. Bana bak. Sustum. Ama buradan gitmeyeceğim. Sakin.
Söyle.
Mesut.
Senin gücün var mı hala? Kaç yenilgi var?
Sakin.
Söyle. Ömür de Allah aşkına. Ben yoruldum. Söyle. Senin gücün var
Sarılmamı ister misin? İzin verirsen.
Söyle.
Sakın.
Ömür de Allah aşkına.
Sakın.
Tamam.
Ziyaretiniz ailemiz için çok anlamlı. Teşekkür ederiz.
Söyle, senin gücün var
Ben teşekkür ederim.
Kaç yenilgi var? Söyle, ömür de Allah aşkına. Ben yoruldum. Söyle, senin gücün var mı hala? Kaç yenilgi var? Söyle, ömür de Allah aşkına.
Topal Niyazi'yi de bana bağladınız.
Topal Niyazi. Peki sen nereden biliyorsun?
Yılmaz, bu Niyazi Adalı'nın dosyasını alıp hemen bana gel. Acil. Yılmaz acil, tamam hadi soru sorma, hadi. Umarım değildir.
Mesut Bey.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Telefon da açabilirdiniz ama neyse, iyi oldu. Özleşmiştik.
Gerçekten özleştik mi?
Tabii canım, ahbap olduk neticede.
Doğru. Neler oldu değil mi? Peki neredeyiz şu an?
Bilmem, neredeyiz siz söyleyin.
Peki. Devam etmekte olan bir soruşturmamız var ve ne yazık ki siz hala bunun bir parçasısınız. Karakter hikayesi çıkarmaya çalışıyorum gibi. Kim kimdir? Nasıl biridir? Ne kadar haydutlaşabilir? Anlamaya çalışıyorum.
Soruşturma. Ben de beni görmeye geldiniz zannettim ama
Sizi görmek için bahane uydurdum desem.
neyse. Neyse. Evet, dinliyorum sizi. Evet.
Sizinle alakalı tek bir gerçek arıyorum. Bir tane gerçek. Mesela bir çocukluk fotoğrafınız. O çok güzel geçti diye anlattığınız çocukluğunuza dair veya o elim kazada kaybettiğiniz anne babanıza dair bir fotoğraf. Gösterin. Bütün bu olan her şey bitsin. Çok ciddiyim. Bak kendime ihanet etmek istemiyorum artık. İşime ihanet etmek istemiyorum, bunu yapmayacağım. Bu işi tertemiz halledeceğiz. Anne, baba, çocuk. Bana fotoğrafı gösterin, bitsin bu iş.
Anne, baba, çocuk. Ben yani.
Ne gerek var?
Çünkü rutin bir prosedür. Geçmişinize dair hiçbir şey yok. Onur Bey'in var. O fotoğrafı bana verin. Alayım bu fotoğrafı, siz de rahatlayın. Ben de rahatlayayım.
<clears throat> Şimdi mi? Şu an mı? Yok, ben sevmiyorum zaten öyle şeyleri saklamayı. Bulamam. Yok.
Ne yani? Şunu mu iddia ediyorsunuz bana? Ben aile fotoğraflarını sevmiyorum. Neden?
Çocukluğu kutsamayı ben sevmem Mesut Bey. Yani böyle ilkokul karnelerini hala saklayan insanlar, evlat olma halleri. Kaç yaşında olursa olsun anneciğim babacığım sevmem yani, komik bulurum oh.
Tamam, komik buluyorsunuz madem, geçmişinize dair bütün fotoğrafları kaldırıp attınız mı? İlla ki bir yerde saklıyorsunuz Şebnem Hanım.
Saklıyorum veya saklamıyorum. Mesut Bey, bu haliniz gerçekten sinir bozmaya başladı artık. Hani sizin işiniz kurtarmaktı?
Benim işim kurtarmak ve bunu çok istiyorum.
Böyle mi?
Böyle. Böyle böyle olacak demek. Çünkü sizi kırmadan ne zaman bir şey öğrenmeye kalksam bana hiçbir şey anlatmıyorsunuz. Benim de elimden hiçbir şey gelmiyor.
Anlatacak bir şey yok çünkü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.